Merhaba sevgili Boğa ve yükselen burcu Boğa olanlar. Bakalım yirmi dokuz derecede gerçekleşen güneş tutulması sizleri nasıl etkileyecek? Evet Alaaddin, neler söylemek istersin?
Merhabalar Boğa burçları, hoş geldiniz. Evet, bu tutulma sizlerin beşinci evinizi etkileyecek. Yani yaratıcılığınız, romantizminiz, hobileriniz, çocuklarınızla keyifli ve mutlu alanlarınızın etkileneceğini söyleyebilirim. Önümüzdeki bir ve bir buçuk yıllık dönemde aslında bu alanlar size kendini fark ettirecek. Belki de sizin daha mükemmelliyetçi olmaya çalışan yanınız bu alanlarda keyif almanıza engel oluyor olabilir. Buraya bakmanız bence çok önemli. İlişkilerinizde üst düzey ideal koyma ya da beklentileriniz de gerçek olan uyuşmuyor olabilir. Bu beklentiler yüzünden keyif almak bir engel olarak size kalıyor. Belki de burada yeteri kadar keyif almamanıza sebep oluyor. Sanki biraz spontanlığa, akışa bırakmanız gerekebilir. Sosyal çevre ve arkadaş gruplarınız da geleceğe dair beklentilerle uyumlu mu diye bakmanıza sebep olabilir. Kimlerle vakit geçiriyorsunuz? Kimler sizi yukarıya çekiyor? Bu konular önemli olacaktır. Bu bağlamda bu tutulma ilişkilerinizin tonunu netleştireceğini düşünüyorum. İlişkilerinizde bir denge oluşturma söz konusu olabilir. Eğer uzun süre, uzun soluklu bir ilişkiniz var ise bu tutulmayla ve bir dengede devam ederse ilişkiniz, bunu bir belki üst seviyeye taşımanız, belki bir evliliğe taşımanız söz konusu olabilir. Ama değilse bu ilişkinin tonunu netleştirecektir. Bu bir ayrılık da getirebilir. Ama ne olursa olsun konfor alanınız, bu ilişkiyi sonlandırmak zorunda kalabilirsiniz. Çünkü burada asıl olan ilişkinin üst niteliğe taşınması olacak. Diğer taraftan sanatsal ya da yaratıcı projelerde yeni vizyonlar önünüze gelebilir. Belki var olan bir takım projelerinizi değerlendirip farklı bir yere taşıyabilirsiniz. Planlarınızın ve fikirlerinizin de güncellenmesi gerekebilir. Nelerin artık anlamlı olduğunu, hangilerinin sizin için içsel tatmin taşıdığını sorgulayabilirsiniz. Finansal ve kariyer açısından da sizin kimlikle ilgili bir temalarınız, hani benim kimliğim nedir, yaratıcılığım, hobilerim kazanç getiren bir alanın alana dönüşmesi mümkün mü? Bunları sorgulayabilirsiniz. Belki hobilerle uğraşıyorsanız, daha önceki videolarda söylemiştim, bir para kazanma süreci olacak. Bu tutulma bunları tetikleyecek. Bunu, bu alanları sorgulamanıza sebep olacak. Burada bence acele karar vermeyin. Neyi istediğinizin netleştirmeniz ve bu konu üzerinden adım atmanız önemli olacak. Güzellikle gelsin. Hoşça kalın.